Merhaba değerli dostlar, L G S iki bin yirmi iki kampının ikinci videosuyla hep beraber yol almaya devam ediyoruz. Bugün çarpanlar katlar videosuna devam edeceğiz arkadaşlar. Dün biliyorsunuz ki çarpanlar katlar videosunun ilki gelmişti. Şimdi ikinci videosuna bakacağız. Bu videoda ebob ekok konusuna ve aynı zamanda asal çarpana ayırma yöntemlerine bakacağız. Kısa yollarını işleyeceğiz. Haydi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Asal çarpan nedir arkadaşlar? Asal çarpan aslında bir sayının asal sayı bölenidir. Yani bir sayının en küçük asal çarpanı kaç olabilir? Tabii ki de en küçük asal sayı olan ve aynı zamanda tek çift asal sayı olan ikidir arkadaşlar. ikiden sonra hangi asal sayılar var? ikiden sonra üç, beş, yedi. Bakın ikişer ikişer artmaya başladım. Neden? Çünkü arkadaşlar sadece bir tane çift asal sayımız var. Hem en küçük hem de sadece bir çift asal sayı olan iki sayımız dışında herhangi bir asal çift sayımız yok. Bunlar dışında kalanların hepsi tek. yedi, dokuz olmaz çünkü asal değil. on bir, on üç, on yedi, yirmi üç, yirmi dokuz şeklinde giden asal sayılardır. Şimdi asal çarpan dediğimiz bir sayının işte bunlardan oluşmuş çarpma şeklindedir. Peki bunu nasıl ifade edeceğiz? Örneğin küçük bir örnekten başlayalım. on sekiz sayısını asal çarpanlarına nasıl ayırırız? Bunu konuşacağız. Arkadaşlar on sekiz sayısını eğer ki çift sayı ise önce en küçük asal sayı olan ikiye bölüyoruz. Bakın çift bir sayı. Eğer çift olmasaydı, ikinin bir katı değil yani olmasaydı o zaman üçe ya da beşe ya da yediye artık neye bölünse onunla başlayacaktık. Arkadaşlar şunu unutmayın. Sayı ikiye bölündükçe ikiye bölersiniz. ikiye bölünmediğinde eğer e, devam etmeniz için üçe bölünüyorsa üçe bölersiniz. Ne demek istediğimi örnekler üzerinde anlatacağım. on sekizi ikiye bölüyoruz. on sekizi ikiye böldük. dokuz. Şimdi bakın dokuz ikiye bölünmez. O zaman neye geçeceğiz? üç. üçe bölünüyor mu? Evet. O zaman üçe böldük. üç oldu. Bakın üç yine üçe bölünüyor mu? Evet. O zaman üçe devam ediyorsunuz. üçü üçe böldük. bir. Bakın burada sol tarafta bir gördüğünüz an artık iş bitmiştir. Sonra asal çarpanlarına ayırmışsınız demektir. Nasıl mı? Arkadaşlar burada kaç tane iki var? bir. O zaman ikiyi yazıyoruz. Çarpı kaç tane üç var? iki. O zaman iki tane üç demek ne demek? üç üzeri iki demek. İşte asal çarpana ayırma yöntemi budur arkadaşlar. Sadece bölüyorsunuz. Şu sağ tarafta elde ettiğiniz sayılar aslında asal çarpan sayın, e, sayısıdır arkadaşlar. Asal çarpanlardır. Burada hangi asal çarpanlar var? Mesela der ki on sekiz sayısının asal çarpanlarının toplamı kaçtır? iki artı üç eşittir beştir. on sekiz sayısının asal çarpanlarının çarpımı kaçtır? Ya da farklı asal çarpanlarının çarpımı kaçtır dese daha mantıklı olur. iki çarpı üç eşittir altı arkadaşlar. on sekiz sayısının pozitif tam sayı bölenleri kaçtır? İşte bunların hepsini konuşacağız. Pozitif tam sayı bölenlerini de konuşalım. Arkadaşlar pozitif tam sayı bölenlerini bulmak için asal çarpanlarına ayrılmış şeklinde sonra ne yapacağız? Üstlerini bir arttırıp çarpacağız. Yani ikinin üstünde ne var normalde? bir var. biri bir arttırıyoruz. bir artı bir çarpı. Daha sonra iki, ikiyi bir arttırıyoruz. iki artı bir ile çarpıyoruz. İşte bu pozitif tam sayı bölenleridir arkadaşlar. bir artı bir iki çarpı iki artı bir üç. iki çarpı üçten eşittir altı. Şimdi bir bize şöyle bir soru gelir ki e, nadir bir şekilde gelmesine rağmen dikkat etmemiz gerekiyor. Pozitif tam sayı bölenleri kaç tanedir? altı. Peki negatif tam sayı bölenleri kaçtır? Arkadaşlar unutmayın, ne kadar pozitif bölen sayı varsa o kadar negatif bölen sayı vardır. Yani negatif tam sayı bölen sayısı yine altıya eşittir. Tam sayı bölen sayısı kaçtır dese pozitif artı negatif olmayacak mı? Yani altı burada, altı da burada, toplamda toplam yani tam sayı bölen sayısı eşittir on iki olacaktır. Arkadaşlar bunlar genel olarak ezber sorular ki buradan soru genel olarak gelmiyor ama yine de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bir de şunu sorabiliyor arkadaşlar. Asal olmayan, bakın asal olmayan pozitif tam sayı bölen sayısı. Asal olmayan pozitif tam sayı bölen sayısı B T B S. P T B S. <laughs> Evet, asal olmayan pozitif tam sayı bölen sayısı dediğimiz kavram ise şu arkadaşlar. Şimdi bizim kaç tane asalımız vardı? iki ile üç. Asal sayılar iki ve üç değil mi? Bunun dışında bir asal sayımız yok arkadaşlar. on sekiz için diyoruz. iki ve üçü çıkartırız. Neyden? Arkadaşlar toplam pozitif, pozitif bölen sayısından, pozitif tam sayı bölen sayısından eksi asal sayıları çıkar. Asal sayıları çıkar. Ne demek bu? Arkadaşlar pozitif bölen sayısı kaçtı? Bakın burada altı. altıdan kaçı çıkaracağız? ikiyi. Neden? Çünkü bir iki var, bir de üç var. Toplam iki tane asal sayımız var. O zaman altıdan iki çıktık. Demek ki asal olmayan pozitif tam sayı bölen sayısı dört. Burayı anlamayanlar için tekrardan anlatıyorum. Asal olmayan dediği şey ne arkadaşlar? Tüm pozitif sayılardan asal olan sayısını çıkarırsak asal olmayanlar kalacağı için pozitifler altı taneydi. iki tane asal sayıydı. O zaman dört tane asal olmayan sayı var. Arkadaşlar videoyu durdurun. kırk sekizi asal çarpanlarına ayırın ve az önceki sorduğumuz tüm soruları cevaplandırmaya çalışın. Bakalım ne kadarı doğru çıkacak. Şimdi biz beraber yapacağız. kırk sekizi ne yapıyorduk arkadaşlar? kırk sekizi alıp önce çift sayı olduğu için ikiye bölüyoruz. ikiye böldük yirmi dört. Bakın ikiye tekrar bölünüyor. O zaman bir daha böleceğiz. üçe hiçbir şekilde geçmiyoruz. ikiye bölündüğü müddetçe.
on iki. on ikiyi ikiye böldük altı. altıyı ikiye böldük üç. Ve son olarak arkadaşlar üç ikiye bölünmez. Neye bölünür? üçe bölünür. üçü üçe böldük bir. İşte bu şekilde asal çarpanlarına ayırmış olduk. İşlem bitti mi? Tabii ki de bitti. Kaç tane dört var? bir, iki, üç, dört. O zaman iki üstü dört. dört tane ikinin çarpımı şeklinde yazılma e, halidir. Burada da bir tane üç var. iki üzeri dört çarpı üç. İşte bu kırk sekizin açılımıdır. Bakın iki üzeri dört on altı. on altı kere üç kırk sekiz eder. Şimdi arkadaşlar bu asal çarpanlarına ayrılmış hali. Bu üçün üstünde bir var. Eğer bize pozitif tam sayı bölenlerini sorsaydı burada dört artı bir çarpı bir artı bir olacaktı. Bu da beş çarpı ikiden on elde edecektik. Eğer bize negatifleri sorsaydı yine on olacaktı. Çünkü pozitif kadar negatif vardır. Yani şunu demek istiyoruz. Bir sayının çarpanları bir, iki, üç ise ve altı ise işte altının çarpanları bir, iki, üç, altı ise arkadaşlar. E arkadaşlar bunun pozitif hali negatifleri de eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi altıdır. İşte bundan bahsediyoruz. Yani pozitif tam sayı bölen sayısı kadar negatif tam sayı bölen sayısı vardır. Yani pozitif tam sayı bölen sayısı negatif tam sayı bölen sayısına eşittir. O yüzden ikisi de ondur. Şimdi eğer bize tam sayı bölen sayısını sorarsa nedir? Arkadaşlar tam sayı bölen sayısı pozitif artı negatif olduğu için, pozitif artı negatif olduğu için on burada, on da başka bir yerde. <laughs> on artı on arkadaşlar pozitif on, negatif de on, toplamda yirmi tane tam sayı bölen sayısı elde ederiz. Bize az önce sorduğumuz asal olmayan pozitif tam sayı bölen sayısını sorarsa toplamda kaç tane pozitif bölen sayısı var? on. Asal olan sayıları çıkarırsak o zaman yani şurada iki ve üç. Toplam kaç sayı var? iki. ondan iki çek sekiz. Bu neye eşittir arkadaşlar? Asal olmayan pozitif bölen sayısı diyeceğiz. Asal olmayan pozitif tam sayı bölen sayısı diyeceğiz diyoruz. Evet arkadaşlar buraya hızlı bir şekilde geçtik. Neden? Çünkü zaten bu çok fazla sorulan sorular arasında yer almıyor. Bizim için önemli olan ne? Ebob, ekok ve buna dair problemler. EBOB'un açılımını bilmeyen herhalde yoktur arkadaşlar. Çünkü baş harflerini açıyorsunuz. E ile N, B ile büyük, en büyük, O ile en büyük ortak, B ile bölen. Arkadaşlar açılımı budur. En büyük ortak bölen. Hocam bunu ben anlamadım. Neyi anlamadın? Şunu anlamadın. En büyük ortak bölen dediğimiz şey şu. Birden fazla iki üç tane sayı olabilir. iki, genel olarak iki sayıdan bahsediyoruz. Arkadaşlar iki tane sayı. İki sayının En büyük ortak bölenine bakıyoruz. Örnek veriyorum arkadaşlar. iki ile beş. En büyük ortak böleni kaçtır? birdir. Neden birdir? Çünkü aralarında asaldır ki bunları yazacağız. Arkadaşlar iki tane not yazacağız. Bunlar çok önemlidir. Bir, aralarında asal olan sayılarla ilgili. Bir de birbirinin katı olan sayılarla ilgili. Şimdi arkadaşlar iki ile beşin tabii ki de birdir. Ama bunun dışındaki tabii ki de bazı şeyler var. Mesela üç ile altının en büyük ortak böleni kaçtır? üçtür. Arkadaşlar en büyük ortak bölen dediğimiz şey şu. İkisinin de katı olduğu en büyük sayı. İkisinin de katı olduğu en büyük sayı. Bunu nasıl yaz- yapacağımızı, büyük sayılar için nasıl işlem yapacağımızı anlatacağım. Orası çok daha basit ki bunlar için de uygulayabiliriz. Örneğin on sekiz ile yirmi dört. Bakıyorsun ilk bakışta altı olduğunu gördün. Eğer gördüysen direkt geç. Bunların E B O B'u altıdır. Peki hocam ben bunu bilmiyorum. Büyük sayı oldu. Ben E B O B'unu nasıl hesaplayacağım? İşte bu da çok önemli. Arkadaşlar on sekiz ile yirmi dörtü yan yana yazdın. Tamam mıyız? Bunu aldın. Az önce asal çarpanlarını ayırma halini gösterdik. Doğru mudur? Evet. Arkadaşlar en küçük asal sayı kaç? iki. O zaman şurayı hiçbir zaman unutma. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç ki genel olarak buraya kadar gider. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç sıralamasını unutma. Çünkü bunlara bölerek asal çarpanlarını oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar iki sayı çift mi? Evet. İşte burada dikkat ebob için. Ebob neydi? En büyük ortak bölen. Bakın. Ortak bölen diyoruz. Bölen, ikisini de bölen. İkisini de bölen. Yani biz E B O B'u bulmak için arkadaşlar ikisini de bölen sayıları alıyoruz. on sekiz ile yirmi dört ikisi de ikiye bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman arkadaşlar lütfen karıştırmamak için ikisini de bölüyorsa ikiyi yuvarlak içine alıyoruz. Sonra geçiyoruz. Arkadaşlar on sekizi ikiye böldük, kaç oldu? dokuz. yirmi dörtü ikiye böldük on iki. Dikkat. Aman dikkat. İkisi de üçe bölünüyor hocam, üçe bölelim geçelim. Değil. Herhangi ikisinden biri ikiye bölündüğü müddetçe bölüyorsunuz arkadaşlar. Lütfen dikkat. O zaman ikiye böldük. on iki çünkü ikiye bölünüyor. E hocam dokuza ne olacak? E kalacak. on iki ikiye böldük. Şurası altı oldu. dokuzu ikiye bölemeyiz. dokuz aynı kaldı. Bakın arkadaşlar yine üçe bölünüyor ama hala altı ikiye bölünüyor. Anladık mı mantığı? ikiye bölündüğü müddetçe üçe geçmek yok. Kayırmak yok. Aman aman. O zaman altıyı yine ikiye böldük. Şurası üç oldu. dokuzu ikiye bölemedik. dokuz yine kaldır arkadaşlar. Şimdi dikkat. Arkadaşlar bakın dokuz ile üç İkisi de ikiye bölünmüyor. O zaman kaça böleceğiz? üçe bakıyoruz. üçe ikisinden biri herhangi biri bile bölünürse üçe bölüyoruz. üçe bölünüyor. Hem de ikisi de. dokuzu da üçe bölebiliriz. üçü de üçe bölebiliriz. O zaman bu bir ortak bölen midir? Evet. O zaman üçü de aldık. dokuzu üçe böldük. üç oldu. üçü üçe böldük. bir oldu. Hocam işlem bitti mi? Hayır. Arkadaşlar sol tarafta ikisinin de bir olması lazım. Son olarak şuradaki üç kaça bölünecek? Tabii ki de üç. Ortak bölen mi? Değil. Neden? bir üçe bölünmez. Zaten burayla ilgili bir işlem kalmadı. Sol tarafta bir gördüğünüz an ikisinde zaten işlem bitiyor. üçü üçe böldük. Burası da bir. bir bir oldu mu? bir bir oldu. Hocam hangileri ortak bölen? İşte şurası. iki çarpı üç bizim EBOB'umuz olacak. Bakın gördük mü? altı. İşte bu. Arkadaşlar bunlarla ilgili pratik yaptıkça çok daha rahat işlem yapacaksınız. İkisinin ortak böleni, en büyük ortak böleni dediğimiz ebob kaçmış? altı. Ekok nasıl bulunur? Arkadaşlar şimdiden hatırlatayım, ön bilgi olsun. Ekok ise bu sayıların hepsini çarpacaksın. Yani üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz, on sekiz kere iki otuz altı, otuz altı kere iki yetmiş iki. Yani en küçük ortak katı ise yetmiş iki olacak. Birazdan değineceğiz. Şimdi ebob ile bir örnek daha yapalım. yirmi ile otuz altı. yirmi ile otuz altının EBOB'una bakacağız. EBOB'una bakmak için ne yapıyoruz? Arkadaşlar eğer direkt kafadan a yirmi dörte bölünüyor, otuz altı da dörte bölünüyor. O zaman bunların en büyük ortak böleni dört diyebiliyorsanız geçin. Hiç uğraşmayın. Ama hocam ben yapamadım. O zaman geleceksin bizimle bir takılalım. Şimdi arkadaşlar yirmi ile otuz altı ikisi de ikiye bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman bu bir ortak bölen mi? Ortak bölen. yirmi ikiye böldük. Şurası on. otuz altı ikiye böldük. on sekiz. Tekrardan ikiye bölüyoruz. iki ikisine de bölünüyor mu? Evet, o zaman iki yine ortak bir bölen. onu ikiye böldük beş. on sekizi ikiye böldük dokuz. Aman dikkat, beşi gidip beşe bölme. Çünkü ikiden sonra hangi asal sayı geliyor? üç. Herhangi biri üçe bölünüyor mu? Bölünüyor. dokuz üçe bölündüğü için üçe geçiyoruz. Arkadaşlar dikkat, sıralama şuydu: iki, üç, beş, yedi, on bir diye gidiyordu. O yüzden dikkatli oluyoruz. dokuzu üçe böldük. Şurası üç oldu. beş aynı şekilde aşağı indi. Sonra arkadaşlar burada yine üçe bölebiliyoruz. O zaman üçe böldük. bir oldu. Sonra beş yine aşağı indi. beşi de beşe böldük ve burada da bir elde ettikten sonra bir işimiz kaldı mı? Kalmadı. Ortak bölenler hangisiydi? Yuvarlak içine aldıklarımız iki çarpı ikiden ve cevabımız dört olacak. İşte arkadaşlar bu şekilde pratik bir şekilde işleyip bitiriyoruz. Şimdi ekok kısmına geçelim. Geldik. Baş harflerini okuyalım. N küçük Ortak. K ile de kat. En küçük ortak kat. Arkadaşlar bize iki sayı verilecek. Bu iki sayının en küçük ortak katı, yani ikisinin de katı olan bir sayı. En küçük ortak kat yani ekok iki sayıdan büyük müdür her zaman? Hayır. Neden? Çünkü bu sayılar birbirinin katı olabilir. Mesela beş ile on. beş ile onun en küçük ortak katı kaç? yirmi mi? Hayır, tabii ki de on. Bunu da konuşacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar ekoku bulmak da aslında az önce gösterdiğimiz yöntemlerle çok kolay. Şimdi arkadaşlar üç ile beş. Bunların en küçük ortak katı kaçtır? on beş. Nereden biliyoruz? Çünkü bunlar aralarında asal. Bunların hepsini konuşacağız arkadaşlar. Hızlı geçtiğime bakmayın. üç ile beşin en küçük ortak katı neden on beş? Çünkü arkadaşlar herhangi bir ortak katı başka yok. on beş. En başta on beş. <laughs> Evet arkadaşlar bunların farklı farklı yolları var. Bunları konuşacağız. Evet mesela on sekiz ile e, kaçı ele alalım? on beşi. Arkadaşlar on sekiz ile on beşin ortak katını hem EBOB'unu hem EKOK'unu bulalım. EBOB için ortakları alıyorduk. Ekok için ne yapıyorduk? Ekok için ise sadece ortakları değil hepsini çarpacağız. Arkadaşlar sağ tarafta gördüğünüz asal çarpanların hepsini çarptığınızda EKOK'u bulmuş olacaksınız. Şimdi neyle başlıyorduk? ikiye bölünüyorsa iki ile başladık. on sekiz ikiye bölündüğü için burası dokuz, on beş aynen indi. İkisi de tek sayı olduğu için ve şu an ikiye bölünmediği için kaça geçiyoruz? üçe. üçe bölünüyor mu? Bölünüyor. İkisi de mi? Evet. dokuz da üçe bölünüyor. on beş de. O zaman bu bir ortak bölendir. O zaman dokuzu üçe böldük. üç oldu. on beşi üçe böldük. beş oldu. Daha sonra üçe devam ediyor muyuz? Evet. Çünkü üçe bölünen sayı var arkadaşlar. üçü üçe böldük. bir, beş aynen indi. Sonra bunu da beşe bölüp işlemi bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar ortak tek bir bölen var. üç. O zaman ebob kaç? Ebob üç oldu. Ekok'a geçtik. Ekok neydi arkadaşlar? Ekok tüm sayıları çarp. iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Yani iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş yaptığında ekok ortaya çıkar. on beş kere üç kırk beş kere ikiden doksan. Yani arkadaşlar on beş ile on sekizi payda eşitlemeye giderseniz, mesela kesirlerde görüyoruz. Payda eşitlemeye giderseniz doksanda eşitleyebilirsiniz. Nasıl mı? on sekizi beş ile on beşi de altı ile çarparsanız ikisi de doksanda eşitlenir. İşte ebob, ekok dediğimiz kavram aslında bu. Şimdi arkadaşlar ekoku tekrar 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 çözmeye gerek yok. Zaten EBOB'la da ilgili örneklerde söylemiştim. Şuradaki tüm sayıları çarptığınızda bitiyor. Sadece burada dikkat etmeniz gereken asal çarpanlar olan iki, üç, beş, yedi, on bir diye giden sıralamayı bozmayın arkadaşlar. İki sayıdan herhangi biri ikiye bölündüğü müddetçe üçe geçmek yok. üçe bölündüğü müddetçe beşe geçmek, beşe bölündüğü müddetçe yediye geçmek yok. Yani bölündüğü müddetçe bölüyorsun, ikisi de bölünmediğinde diğer sıradaki sayıya geçiyorsun. Anlaşıldı mı? Bence burası anlaşıldı. Şimdi arkadaşlar ebob ekokla ilgili iki tane ezber yapman gereken kısım var. Bu ezber neden yapılacak? Çünkü işini kolaylaştıracak. O iki ezbere geçelim.
Aralarında asal iki sayının ebobu ekoku. Arkadaşlar aralarında asalın ne demek istediğimiz, e, ne demek olduğunu zaten ön, önceki derste anlattık. Aralarında asal neydi? Tekrardan hatırlatıyoruz. Arkadaşlar aralarında asal demek bu iki sayının herhangi ortak bir böleni yok. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ama bir. Arkadaşlar bir her sayıya bölünmüyor mu zaten? Buna gerek yok. Her sayıya bölündüğü için biri bir tarafta bir bırakalım. Arkadaşlar bir dışında ortak böleni olmayan sayılardır diyoruz aslında. Ama biz direkt ne diyoruz? Ortak böleni yok. Zaten bir herkese bölünüyor. Birin kiminde olduğu belli değil. Neyse. Şimdi arkadaşlar aralarında asal iki sayı düşünelim. Bakın ezber yapmak istemiyorsanız ki yapmayın. Öğrenin arkadaşlar. Mesela üç ile beş. Aralarında asal. Şimdi arkadaşlar zaten farklı iki asal sayı her zaman aralarında asaldır değil mi? Yani üç ile beş mesela yedi ile on bir her zaman aralarında asaldır. Şuna dikkat edelim. Aralarında asal olup asal olmayan sayılar var. Mesela arkadaşlar iki tane sayı söyleyeceğim. İkisi de asal sayı değil ama aralarında asal. sekiz ile yirmi beş. Bakın. sekiz ile yirmi beş. sekiz asal sayı mı? Değil. ikiye bölünüyor, dörte bölünüyor, sekize bölünüyor. sekize hadi geç de iki ile dört. yirmi beş beşe bölünüyor. E, bunlar asal sayı değil ama aralarında asal. İşte arkadaşlar sekiz ile yirmi beş örneğinden bir bakalım. Aralarında asal iki sayının ebobu kaçtır? Şimdi ebobunu teker teker hesaplamayacağız. Çünkü arkadaşlar gördün aralarında asal. Gidip ebobunu yapacaksın. Arkadaşlar sınavda çıkıyor özellikle. Aralarında asal olan iki sayının ebobu yani en büyük ortak böleni her zaman birdir. Çünkü ortak bir böleni yok. Aralarında asal olduğu için zaten mantık bu. Aralarında asal olan sayıların ebobu birdir. Çünkü ortak böleni her zaman birdir. Az önce ne dedik? Birden başka ortak böleni olmayan sayılara aralarında asal sayı denir. Not al. Sonra biz ebobu hesapladık. birmiş. E peki ekoku? Arkadaşlar ekoku teker teker işte sekizi ikiye böl, sonra dördü ikiye böl, ikiyi ikiye böl, on, yirmi beşi beşe böl, oradan hesaplayamazsın. Ne yaparsın? Arkadaşlar ekoku her zaman sayıların çarpımıdır. Sayıların çarpımıdır. Bunu bildiğin şeylere geçelim. Nedir o? Payda eşitleme. Kesirler arkadaşlar. Kesirlerde ekoku nasıl bulursun? Pardon. İkisinin nerede birleştiğini, aralarında asal olan iki sayının nerede birleştiğini nasıl bulursun? Örneğin iki ve üç. Aralarında asal. Bunları e, payda eşitlerken ne yaparsın? üçün altına iki, ikinin altına üç yazmaz mısın? İşte mantık buradan geliyor. Ekoku her zaman sayıların çarpımıdır. Yani yirmi beş ile sekiz aralarında asal. O zaman ne yapacaksın? Sayıları çarp. yirmi beş çarpı sekizden kırk, on altı, iki yüz olacak ve cevabımız bu şekilde bitecek arkadaşlar. Şunu unutma arkadaşım, dostum, canım benim. Aralarında asal iki sayının ebobu her zaman birdir. Ekoku her zaman sayıların çarpımıdır. Bunu unutma, sınavda çıkarsa şaşırma.
Şimdi geldik bir bilmen senin için avantaj oluşturacak bir bilgiye daha. Birbirinin katı olan iki sayının ebobu ve ekoku. Şimdi arkadaşlar ebobu kaçtır, ekoku kaçtır ezber yapma. Birbirinin katı olan iki sayı düşün. beş ile on ya da işte on ile yirmi ya da yirmi yedi ile elli dört gibi. Arkadaşlar herhangi iki sayı düşünebilirsiniz. iki ile dört, dört ile işte ne bileyim yirmi gibi sayılar. Birbirinin katı olması yeterli. Birbirinin katı olan iki sayının ebobu kaçtır? Şimdi beş ile onun ebobu kaçtır? En büyük ortak böleni beştir değil mi? İkisini de bölen en büyük sayı kaç? beştir. E, ekoku kaçtır? ondur değil mi? İkisinin de katı olan en küçük sayı ondur. E peki arkadaşlar burada bir şey fark ettiniz mi? Biri beş oldu, biri on. Demek ki birbirinin katı iki sayının ebobu her zaman ne eşitmiş? Küçük sayıya. Küçük sayı. Birbirinin katı olan iki sayının en küçük ortak katı olan yani ekoku kaçmış? Her zaman büyük sayıya eşittir. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Birbirinin katı olan iki sayının ebobu her zaman küçük sayıya, ekoku yani en küçük ortak katı ise büyük sayıya eşittir. Bunu unutma. Sınavda çıkarsa şaşırma. Şimdi geldik bir de üslü ifadelerde ebob ekok. Şimdi üslü ifadelerde ebob'u nasıl buluruz? Ekok'u nasıl buluruz? Arkadaşlar bize mesela diyecek ki A eşittir herhangi bir sayı verecek ya da on sekizde yirmi yedi de deyip oradan biz kendimiz bulabiliriz. Ama mesela şöyle verdi. iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı beş. B eşittir iki çarpı üç çarpı yedi gibi bir sayı verdi bize. Şimdi arkadaşlar ebob neydi? Önce bir bunu kavram olarak bilelim, daha sonra ifadeyi tanımlayalım. Üslü ifadelerde ebob çok basittir aslında. Arkadaşlar ebob neydi? En büyük ortak bölen. Bakın ikisinde de ortak olacak. Yani ikisini de bölecek sayı. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. A ile B'nin E B O B'u soruldu. ebob A, B kaçtır dedi. Şimdi arkadaşlar ebob A B'yi bulmak için ne yapıyoruz? İkisinin de ortak olan kısmına bakıyoruz. Bakıyoruz iki üzeri üç ikisinde de var mı? Evet hocam. Heh, aynen var. Nerede var? iki üzeri üç burada var. Aşağıda nerede? iki ile üç. Hocam onlar değil. iki üzeri üç burada var ama burada sadece iki var. iki üzeri üç burada iki. Hangisini alacağız? ikiyi alacaksın. Aman dikkat arkadaşlar, bazı e, yerlerde işte küçüğünü al geç diyorlar ama dikkat arkadaşlar, mesela burada yedi var, burada yok, alamazsın. beş var, burada yok, alamazsın. İkisinde de ortak olacak. iki üzeri üç burada iki. iki aldık mı? Tamam mıyız? Devam ediyoruz. Burada üç üzeri iki var. Burada üç var. Hangisini alacağız? Tabii ki de üçü alacağız. Çünkü arkadaşlar ikisinin de ortak olması lazım. üçü aldık. O zaman iki çarpı üç. Devam. Şurada beş var. Burada yok. Burada yedi var. Burada yok. Alamazsın. Ortak olması lazım. İkisini de bölmesi lazım. O zaman iki çarpı üçten altı olacak. Hocam ben anlamadım bir daha. Tabii ki de. Arkadaşlar mesela x dedi ki iki üzeri dört çarpı beş çarpı on bir, beş üzeri iki olsun. Y eşittir işte iki üzeri üç çarpı beş çarpı yedi çarpı on bir üzeri iki oldu. Şimdi bize dedi ki ebob A ile B ama biz X ile Y istiyoruz. Evet, ebob X ile Y. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz, bakın X ile Y'de ikisinde de iki üzeri dört var mı? Var hocam. Nerede var? Görmedim, ben duymadım, sen de bilmiyorsun. iki üzeri dört çünkü sadece X'te var. Y'de sadece iki üzeri üçe kadar gelmiş. Hangisi büyük? iki üzeri dört büyük. O zaman biz neyi alacağız? iki üzeri üç alacağız ki ikisinin de ortak yönü olsun. Biz senle ortak yönlerimizin benzeştiği kadar birbirimizi seviyoruz. Ne kadar saçma bir cümle oldu. Evet, iki üzeri üçü alıyoruz arkadaşlar. Burada iki üzeri üçü aldık. Daha sonra burada beş üzeri iki var. Burada beş var. Hangisini alacağız? Tabii ki de beşi alacağız. Çünkü arkadaşlar beş ikisinin de ortak yönü. beş üzeri iki var. Bu bundan büyük olduğu için beşi alacağız. Çünkü ikisinin de beşi var. Onun beşi var. Güzel mi? Güzel mi? on bir ikisinde var mı? Var. Ama bir, bir tane on bir var. Bakın ikisinde de on birin ikinci kuvveti olan yani karesi yok. on bir sadece birinde on bir olup diğerinde on bir üzeri iki olduğu için sadece on biri alıyoruz. Tamam mıyız? on biri aldık, beşi aldık ve iki üzeri üçü aldık. Neden yediyi almadık? Çünkü yedi burada var, burada yok. on bir üzeri iki var, burada yok. Burada sadece on bir var. O zaman EBOB'u kaçtır? Arkadaşlar çarpabilirsiniz. Çarpalım. iki üzeri üç nedir? sekiz. sekiz kere beş kırk. kırk ile on biri çarpıyoruz. Tabii ki de dört yüz kırk elde ederiz. EBOB'unu bu şekilde bitiriyoruz. Ekok nasıl bulunur? Hemen ona geçiyoruz. Şimdi üçlü ifadelerde ekok alınırken EBOB'dan tam tersi bir işlem uygulanacak. Arkadaşlar A eşittir iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı beş. B eşittir iki çarpı üç üzeri üç çarpı yedi. Şimdi ekoku alırken ne yapacağız? Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken ifade şu. Şimdi biz ekok ne demiştik? En küçük ortak kat. Kat kat. Arkadaşlar katı olması lazım. Öyle alacaksınız ki ikisinin de katı olsun. Öyle bir sayı yapacaksınız ki ikisinin de katı olsun. Şu an kendimi birine benzettim. Hiç hoşlanmadım şu an. <laughs> Arkadaşlar şimdi baktığımızda biz burada sadece ikiyi alırsak iki, iki üzeri üçün katı olur mu? Olmaz hocam. Budur işte. iki üzeri üçü alman gerekir ki iki üzeri üç, ikinin de iki üzeri üçün de katı. O zaman burada neyi alıyoruz? iki üzeri üçü aldık. Tamamdır. İkilerle işimiz bitti. üçe geçtik. üç üzeri iki. Burada üç üzeri üç var. Hocam üç üzeri iki alsak ne olacak? Olmaz. üç üzeri iki alırsan A'nın katı olur ama B de orada ağlar. üç üzeri üçü alacaksın ki ikisini de kapsasın. İkisinin de katı olsun. Anlaşıldı diye düşünüyorum. üç üzeri üçü aldık. Hocam devam edeceğiz? Tabii ki de. üçlerle işimiz gitti. Hocam burada beş var, burada yok. O zaman almıyoruz.
Nasıl almıyoruz? <laughs> Arkadaşlar tam tersi almanız gerekiyor. Bu ebob değil. EBOB'da ortak olanları alıyorduk. O yüzden beş varsa burada yoksa almıyorduk. Ama ekok'ta ikisinin de katı olması için biz şimdi beşi almazsak, beşi almadığımızda bunun katı olma ihtimali var mı? Yok. Asla olmaz. O zaman beşi kesinlikle alıyoruz arkadaşlar. İkisinde olmayan, yani sadece birinde olanları zaten yazıyorsun. Tamam mı? yedi bunda var, bunda yok. Kesinlikle alacaksın ki yedi almazsan B'nin bir katı olmaz. O zaman ekoku şu şekilde hesaplayabiliriz. Ee, üstleri eşitken tabanları çarpalım. altı üzeri üç yani iki yüz on altı. iki yüz on altı çarpı otuz beş, bu işlemi de yapmamıza gerek yok ki zaten şıklarda muhtemelen şöyle bir şey olur. üç kere iki altı, altı üzeri üç çarpı otuz beş gibi bir şık elde ederiz arkadaşlar. Üstler eşitken tabanları çarptık. Eğer anlamayanlar varsa. O da üslü ifadelerde bizim zaten konumuz olacak. Arkadaşlar ebob, ekok bu. Sadece problem kısmı kaldı. Ebob nasıl hesaplanılır? Ekok nasıl hesaplanılır? Birbirinin katı olan, as-, e, aralarında asal olan sayılarda ebob, ekok nasıl hesaplanılır? Bunları konuştuk. Şimdi bu sefer karşımızda ne gelecek? Arkadaşlar bunlarla ilgili hem sorular hem de problemler kısmına bakacağız ki genel olarak sorular orada geliyor. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.